Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Flox doksan altı. Bugün zaman geçmesin, burada konuşmamı yapayım. Ee, ses on altı, müzik dokuz, fena değil. Müziği de şu arkadan ben müzik. Bugün sizlerle e, ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz ya da Minecraft. Normalde oynamadığım bir oyundur. Fakat biliyorsunuz bir yıldır video çekmiyordum ve bir yılda çok fazla değiştim. Ee, tamam, kötü bir espri. Kabul ediyorum. Minecraft oynamak istiyordum. Ne oynayayım ne oynayayım dedim. Hem sizi de normal survival'da sıkmak istemedim. Map'te bulamadım açıkçası. Zaten bana yapılan yok. Subliminal mesajı inşallah aldınız. Ee, bağırarak diyelim. Neyse, ne oynuyorum? Skyblock iki nokta bir sanırım bu. Ee, bir arkadaşım önerdi. Fena gözükmüyor. Ee, şu an olan bir arkadaşıma gelebilirse oynayacağız. Ee, amacım ne hiçbir fikrim yok. Sandıkla buz var. Ağaç var. Şurada da bir şey var. Ben oraya gitmek istiyorum. Ama önce şuradan bir şey düşürelim. Bu arada ses nasıl hiçbir fikrim yok. Sapling mi oluyordu? Evet, sapling düşürelim. Aa düştü. Ah! Aa, abi! Şuş, bak üstüme düşeceksin, aşağı değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, ben şimdi aşağı düşerim. Öküzüm çünkü ben. O yüzden düşmeden şuradan. Hadi sapling. Hadi gözünü yiyeyim. Hadi. Abi dur, ağaçta yaprak bırak bırakmayalım, nereden çıktı? Yaprak bırakalım da. Abi Skyblock yapanın aklına sokayım ben. Bir tane be sapling. Abi bir tanecik. Düşer misin? Abi bu ne abi? Normalde oyun oynamayan adamlar oyunlara girmeye başladı. Ebenin şeyse abi, videoya daha başlamadan oyunu bitiriyorum falan. Ya öküzüm ben, o sapling'i düşürdüm ya. Ağaçta şey kalmadı abi, şuradan bir resim çekmek istiyorum. Ee, E'ye basıp envanteri açayım da mutlu bir sona ulaşsın. Geri zekalı oyun. Alabilir miyim? Eh, eh. Dur onu kıracağım. Of, bir şey düşmedi. Abi şimdi ya sapling lazım. İnsan sapling koyardı. Ay pezevenk, şu aşağı gidenin peşinden mi atlasam?
Atlasam öleceğim yüzde yüz. Ha bu arada ayarlar, oyunun zorluğunu zor alalım da. Pezevenk oyunun istediği olsun. Adaletsiz dünyanın sapling düşürür müsün? Canım benim, bir tanecik sapling. Bir tanecik. Şöyle. Ih. Abi ben az önceki nasıl kırmıştım ya, aşağı düşüyordum. Ee, oyuna başlamadan bitirmek dediklerimiz bu olsa gerek. Alabilir miyim? Abi! <laughs> Bir tanecik kaldı. Sapling. Ebenin şeyse. Harbiden ebenin şeyse. Bu nedir abi? Abi aşağı düşüyorum sandım. Bu nedir ya? Ya yok, ben oynamıyorum abi. Dur onda belki çıkar. Ama ya çıkmazsa? Neyse. Bu da bir gelişmedir. Ama deneyeceğim şansımı. İyi. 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 Onu kıracağım. Kıracağım. Şuradan başlayayım bari kırmaya. Bir. İyi. Şunu alabilir miyim? Sapling? Yok. Görüşürüz. Az önce olanları özetleyeyim. Ee, sapling çıkmadı. Altına koyduğumun ağacından ve ben de aşağı atlayıp bu zalim dünyaya gözlerimi yumdum. Yani artık bundan da sonucu siz çıkarın bir zahmet. Şimdi sapling düşürebilir misin? Burada var. Burada var. Kaçırmayacağım bu seferkine. Biliyorum abi, burada var. Kaçırmayacağım. Sende var. Sende var. Sende. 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 Haydi abi artık aç aç demeyin. Sapling düşürür müsün? Sapling miydi üstelik? Şimdi yanlış diyorsam kökten boka gidiyor şey video. Şiş. Abi düşürür müsün? Bir zahmet oradan düşürme. Abi ama bak. Bozuşuruz. Bozuşuruz bak. Senden. Abi! Seni de alacağım. İçimde kaldı. Gel. Sapling çıkmazsa bırakırım. Şerefsizim, bırakırım. Az önce, e, az önce değil. Previous week on the e, Minecraft sana kafam girsin de. Ne oldu? <laughs> Abi ağlamak istiyorum. Ya içim Minecraft oynamak istiyorum. kırk yılda bir istiyorum bunu. Ve amına koyduğumu bir yerden sapling düşmüyor ya. Abi bir dakika. Ayarlar. Seni bir Peaceful'a getireyim. Peaceful'da bok gibi düşer eminim. Değil mi? Of, adamın yapması bile hızlandı. Hadi abi bir tanecik sapling be. Sanki eline yapışacak.
Abi ya ağacı sömürmek istiyorum ama sapling'im yok diye de sömüremiyorum. Acaba çok erken mi kesmeye başlıyorum ağacı? Aha düştü düştü. Abi abi abi. <laughs> Yeniden doğ. Uuu. Aa! Abi artık ses de çıkaramıyorum. Yoruldum lan. Lan ağaç lan. Bekleyeceğim lan. on dakika bekleyeceğim böyle. on dakika susuyorum. Oyunla barışçıla bekleyeceğim. Sapling üretmezsen senin ağzını açayım, bir daha da Minecraft oynamam. Oh. Abi bak on dakika geçti. Akşam oldu, üşümeye başladım. <clears throat> Bu arada da abi yemeği yedim. Geldim yani, yemek yemeye gittim. Şimdi sapling düşürmezsen sen ağzını sıçarım Minecraft'ta. Sapling! Oh kaptım. Oley oley oley. Şu, şimdi sen kaybetmeden şuraya koyayım. Artık tamam, artık oyunumuza başlayabiliriz be abi. elli denemeden sonra oyuna giremedik ya. Pardon, oynayamadık ya. Artık hileyle alacak. Oo, bir tane daha, bugün zenginiz bakıyorum da. iki olsun. Bu arada abi oyunun spawn point'i cidden sorunluymuş. Onu öğrenmiş oldum az önce. Ee, hemen bir yatak yapmam lazım. Şu kumdan şeyde tahminimce şey vardır. Ee, her neyse onun ismi. Yün. Evet, ismi Yün onun. O vardır. Yani içime doğdu. En azından öyle tahmin ediyorum. Oo, bir tane daha sapling. Ne oluyor? Ben de çözemedim. İşte bu de, küfür ettiğimiz için kusuruna bakmayın ama bu piçlik olmuyor da ne oluyor abi? Biri bana onu açıklasın. Ulan elli kere denersin, bir bok düşmez. İşine yaramaz, düşer. Duygusal müzik de girdi abi. Ben bu müzik eşliğinde bu ağacı da keserim. Of, böyle içim rahatladı. Peki şimdi ne bok yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Çünkü Minecraft oynamayalı ne kadar oldu abi? Ben sanırım iki ay olmuş mudur? iki üç ay olmuştur. Şimdi şundan birinden de sapling düşer, içimde bir his vardı öyle. Düşmedi. Neyse. Duygusal müzik eşliğinde me-, hepsi meşe yapıyorduk değil mi? İşimize yaramıyordu. Şöyle bir tane çalışma masası yapalım. Of.
Çalışma masasını da şuraya koyalım. Şak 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 şak. Şuradan sekiz tane de şey çekelim. bir, iki. bir, iki, üç, dört. Hatta kazma yapayım ben direkt abi. <clears throat> Çünkü şey yapacağım. O kadar yer var mı? Kaç blok? bir, iki, üç blok. Çok güzel. Şuraya şey yapabilirim sanırım. Ee, umarım yapabilirim yani, öyle diyeyim. Şimdi suyu falan boşa harcarsam var ya, oturup ağlarım yemin ediyorum ya. Of. Buz lav. Ee, buzu koyup kırsam su akacak. Ben şöyle dörtlü yapsam biraz daha güvenli olur gibime geliyor ya. Değil mi? Keşke deneseydim lan videoda olmadığım bir zamanda bunu. Hemen bir yerde odun unutmuşum gibi bir his vardı içimde. Ben şöyle dağınık unutmuşum. Üçlü mü yapsam ya? Üçlü deneyeyim. Şimdi seni kırıyorum değil mi? Şimdi şuraya da koyuyorum. Ebenin şeysine sıçayım o. Ama abi obsidyen. Ya abi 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 abi. Ee, de, e, game mode bir. Ee, game mode bir. Sıçtığımın oyunu ama. Kova, lav, kova, buz. Getir abi. Al lav. Al buz. Oha. Sly game mode sıfır. Heh, hele şükür. Ee, nerede kalmıştık canım arkadaşlar? Bu arada ben abi şu lavı fazla aldım. Lava atıyorum. Elimde de boş kova var. Hmm. Bir tane fazladan buzum varmış. Onu da atıyorum. Heh, hile yaptı falan demeyin. Yemin ederim küfür ederim ha. Abi ya işte şanssız olmak böyle bir şey. Ben pek seni nasıl... <clears throat> Evet canım arkadaşlarım, nerede kalmıştık biliyor musunuz? En son e, ben içeri ağlamaya gittim. Yani bu dünyada benim kadar şanssız bir insan daha var mı bilmiyorum. Ama e, biraz uğraştım, çabaladım ve çabalarımın sonucunda bunu buldum. Uhu! Yani böyle yapınca sorun olmuyormuş. Demek ki Minecraft'ı bilmemek kötü bir şeymiş. Eh, eh. Lav çıkacak şimdi ya da taşın içinde kalacağım, ağlarım. Eh! Abi taş beni nasıl oraya atıyor?
Şunu alabilir miyim? Allah razı olsun abi. Şöyle biraz kasalım ya, taş kasalım harbiden. Kaç tane kasabilirsek artık. <clears throat> Aha. Aa bak bu da çok güzel bir e, sistem oldu. Minecraft'tan ne kadar anlamayan bir öküz olsam bile e, ben de sistem yapabiliyormuşum. Bu arada ben e, şunu şöyle yapayım ve ağaçlarımı dikeyim en iyisi. Fakat abi toprağı biraz uzatmam gerekecek şuraya doğru. Ağaçlar çünkü sanırım sadece toprakta yetişiyor. üç tane var. Bir şuraya. Bir tane yeter şimdi. Değil mi? Değil mi? Evet. Ee, ben biraz kasayım en iyisi abi. <clears throat> Ne olacaksa artık olsun. Sonra da şu adaya bir gidelim. Bu arada yandı ve ben de yanıyorum. Bu arada ben oyunu e, barışçıl'da unutmuşum. Bu da ayrı bir güzellik. Aslında şu sanatsal bir şey yapsam, şurayı kırsam. Artık yani taşım sınırsız yani ölümsüzüm, o yüzden rahatım. Şöyle. Iıı, ne kadar sınırsız olsa da insanda bir gerilme anı oluşuyor. O yüzden ben e, götümü sağlama alacağım. Başka bir yolu yok çünkü bunun. Şimdi şöyle mi? Bakayım bir deneyeyim bakalım olacak mı? Mükemmel. Artık ben buradan taş çalabilirim. Yoksa bakma. Ben böyle kasarım bunu. Sıkıntı yok. Oha, az kalsın toprağı kırıyordum. Uuu. Şöyle ileri geri. Tak ileri geri. Tak ileri geri. Ha hele şükür. Ben bozuldu sandım. Neyse ben biraz kasayım abi. Videoyu burada durduruyorum. Onu da diyeyim. Sonra vay amına koyayım kesik attı gibi bir şey demeyin. E, ses de yapamadım zaten, boğazım ağrıyor. iki saniye sonra görüşürüz. Heh, tamam arkadaşlar. iki saniye bir kesikten sonra aa, tam tamına elli sekiz tane taşla devam ediyoruz ve bu e, şerefsiz ağaç büyümedi. Neden büyümedi hiçbir fikrim yok. Şimdi e, böyle kendi malzeme yapmayı çok isterim. Fakat ağaç yetiştirmeyi kolaylaştırmak için biraz torpağa ihtiyacım olacak. Bir dakika, kaç kareydi abi? Ha, tabii altını yok etmişim ben. bir, iki, üç kare ise iki kare çok rahat inebilirim değil mi? bir, iki. Şuradan da bir, iki alalım. Şimdi dur, suya denk geliyor ya. Of, şansıma sıçayım. Neyse, Allah'tan burayı böyle yapmışım. Burayı tabii ki de artık kırık taş zengini olduğum için bununla dolduracağım. Şu torpakla da şuraya ne yapayım? İsmi neyse işte orman yapacağım. Şöyle küçük bir mutlu bir orman olsun. Mümkünse. Şuraya koyalım da. Hmm. Gel.
Abi burada sanki başka bir şey daha vardı gibi hissediyorum ya. Ne, neden öyle bir hisse kapıldım bilmiyorum. Halüsinasyonlar görüyoruz. Neyse, e, silah yapalım. Gideceğimiz yerde bizi torpaktan başka neyin karşılayacağını bilemeyiz. Şöyle. Bu balta oldu. Silah nasıl yapılıyordu ki? Ha, hatırladım. bir, iki. Okey. Gel. Şöyle silahı bire, seni ikiye, seni üçe, seni dörde, seni ikinin hemen üstüne koyalım. Ve hemen şuraya doğru bir yardıralım abi de. Şu açıdan şöyle direkt hızlı hızlı gidelim. Artık bu da en sonuz yani. Yok bu yavaştı, sen neden hızlı gitmedin? Yok efendim dünya neden yuvarlak gibi cümleler demeyin. Zaten öyle bir şey derseniz bilin ki sosyopsikopatsınız. Ben bile neden dediğimi bilmiyorum. Ne kadar kaldı? Abi yamuk mu gidiyor? O chest var. Boş ver yamuk gitmeyi. Sandık gördüm mü gördüm. O bana yeter. Şimdi biraz böyle hızlanacağız, uçacağız falan. Huu. Evet, yamuk gidiyorum ya. Öküzüm ben. Peki buradan sonra nereye gideceğim? Keşke Skyblock'un ne olduğunu bilseydim. Şey, Solar Survival gibi bir şey mi? Zaten adam akıllı Solar Survival, Survival bulamadığım için bunu oynadım. Oha, beş tane taş kaldı. Oha, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ebenin şeyse. Harbiden ebenin şeyse. Gel. İyi, bir tane daha koyalım. Belki yetişebilirim zıplarsam. İyi. Abi keşke şey yapsaydım ya. Hardcore Solar Survival yapsaydım. Mükemmel olurdu. Gerçi böyle bir harita yapamayıp yapmayı bilmiyorum. Neyse. Şu buzu da bir kıralım. Aa doğru ya, bu hayatta kalmaydı. Skyblock da sanırım hayatta kalma. Okey, görevim falan yok o zaman. Şu taşlardan alabilir miyim biraz? Ya sen büyürsen var ya ne kadar sevinirim. Biliyor musun? Bilmiyorsun. Çünkü sen odunsun. Gerçi ben de bir odunum da. Neyse. Ee, şu biraz daha kassam herhalde yetecek. altı. Çak yedi. Çak sekiz tane yeter. sekiz tane yeter. Okey, ben gidiyorum. Ih! Abi az kalsın gidemiyordum. Sanki bir de böyle... Oo, öleceğim ha. Şimdi ben bu topraktan bir tane kırarsam hepsi aşağı mı düşecek? Kim de dün YouTube'da gezinirken bir, bir videoya denk gelmiştim. Gelmez olaydım da. Abi gene mi yetmeyecek? Atlarım. Ya abi yetmiyor ya. Of. Şundan da koymak istemiyorum. O kadar zengin değilim henüz. Koş. Eh. Eh. Hemen şunlardan kır biraz daha. Bir. İyi. Abi bir gün lava düşeceğim, öleceğim. Zaten o elli sekiz tane taşı kazarken lava düştüm, ölüyordum. Ölmedim, suya atladım. Ateşimi söndürdüler. Abi taş yandı.
Abi ya gene taş yandı. Oh be. beş tane yeter mi? Yeter bak, son gidişim abi. Yoksa gidip böyle good mode açacağım, noclip yazacağım, S V alt tire gravity elli yazacağım. Uçacağım o tarafa doğru, zıplayacağım. Ne? Dur, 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 dur. Arabayı çekmek için ne, ne yapıyorduk abi? Abi vallahi onu ben de bilmiyorum. Ee, şimdi mesaj atayım da şimdi bilmediğimi bilsinler. Abi yetişmiyor. Yetişmiyor. Hıh. on tane obsidyen nether için. Bir adet karpuz, bir adet balkabağı tohumu.
Ho, ho, ho.